İkiye ayırıyorum yine herkes gibi hayatımı. 40'tan sonrası. 2 senecik oldu ama olsun. <chuckles> Ve 40'tan öncesi.
Çok zaman geçmiş 40'tan sonra.
Birazcık şöyle, hanımefendinin dediği gibi aslında az önce. Biz 40'a kadar hayatlarımızı başkaları için yaşıyoruz. Ya da mesela bir meslek sahibi oluyoruz ve kendimizi ispat edebilmek için çok fazla hani efor sarf ediyoruz dışarıya karşı. Ama 40'tan sonra artık biraz boş vermişlik geliyor işte. Ya zaten yapacağımı yaptım. Artık biraz hani boş vereyim. Önemli değil.
Peki boş vermişlik mi yoksa ustalaşmak mı acaba?
Ustalaşmak tabii ki.
O var değil mi?
Evet.
Geçen bölümümüzde sevgili dostlar hatırlayacaksınız bir ustalıktan bahsettik. Bunun bir zamana ihtiyacı vardı. 40 sene de fena zaman değil. Hani 10-15 sene çocuk falan geçirdin oraları. İşte hadi arada da üniversite bir sürü şey girdi araya diyelim okul okul. Ama ondan sonra bir 10-15 senelik bir bant var orada. Yani hayatı farklı düzeylerde deneyimlemek için. Herkes tabii tek bir şeyi böyle yoğun deneyimleyecek şansa sahip olamıyor belki ama çoğumuz o yaşa gelene kadar bir iyi nedir, kötü nedir bilmem ne galiba onu ayırt etme konusunda bir ustalık da geliştiriyoruz gibi. Galiba o hoşluğu herhalde o veriyor. Peki 40 lafı havalı mı sence?
Yani korkutucu değil. Yani mesela 30-34'ler falan oralarda bir korku geliyor insana hani.
Sen 50'ye gel.
<laughs>
50'ye gel gör.